Doğdu bana da yani. Harbiden. Merve Özkaynağı aç ne olur. Merve Özkaynağı atsana Gugu.
Bakayım.
Mami de abi o kadar hazırlık yapmıştı. Onun videolara da bakalım bence.
Mami sen ne video hazırlığı yapmıştın?
Ben günü küfürsüz geçirebileceğimiz, kontente sponsorluğa uygun bir IRL menüsü hazırlamıştım.
IRL menüsü ha?
Aynen öyle.
Ne yaptın mesela IRL menüsüne?
Birkaç video, birkaç test.
At bakayım, tamam at bakayım.
Ha, videoyu ilk videomuzu attım. Akacak böyle. Küfür edilmeyecek çok. Chill.
Sen benim için doğdun, hemen güvenden soğudun, güldürme beni ne olur. İstesen daha yakın olabilirim, yarın da yanında kalabilirim. Ben gelip yaralarını sarabilirim.
Bu akacak.
Mami.
Que tú me estás llamando, tú no estabas hablando y ahora
Ne oluyor lan? Mami sen yanlış anladın galiba olayı.
Bana ikimiz yan yana, can cana, geriye bakmadan anlamam.
Yemek derken?
Bunu mu hazırladın Mami?
Anlamam.
Kitliyor ama kitliyor.
Drop mu girdi? Bende de bir durdu orada, dondu kaldı orası. Ben de tam şey yapamadım ya. Nerede? Tam şurada girdi drop. Bir dakika.
Que tú me estás llamando, tú no estabas hablando y ahora estás mamando.
Bak bana
Ne oldu lan?
Kapı mı çalıyor? Ne oluyor ya?
Kapı.
Teneffüs
Yemek geldi.
Ha?
Benim kapı.
Ben videoyu durdurman için bastım abi.
Sizin ben Sikeyim ya.
İşe yaradı.
Mami bir şey söyleyebilir miyim sana?
Evet.
Content, böyle bir content mi planlamıştın sen bu gece için?
Böyle bir menü ama çok yemekle alakası yok. Şimdi anladım. Şimdi yemekle ilgili atayım ben.
<laughs>
Çağrı Merve Özkaynak'a da attım ha.
Bizi